Ordu'da bir restorana bir savcı gidiyor ve o savcı yer bulamadığı için, kendisiyle ilgilenilmediği için oradaki iş yeri sahipleriyle tartışıyor ve e, tutuyor. Hepsini işte savcıya yetkisini de kullanıyor. Dükkandaki herkesi tutuklatıyor. Herkesi nezarete attırıyor diye bir haber düştü gündeme. Haberi yapan kim? T yirmi dört. İşte Türkiye'de savcı yetkilerini kullanarak salon doluymuş, yok yemeği geç gelmiş, yemeği beğenmemiş. Ondan dolayı da işte oradakilere tartışmış. Ben savcıyım, hepinizi tutuklarım, hepinizi. Şimdi bunu haberi okuduğun zaman diyorsun ki ulan böyle savcı olur mu? Yani bu millet bir devlet makamını sana emanet etmiş. Sen de bu makamın üzerinden zulmediyorsun insanlara, hani Ali Kıran başkesenlik yapıyorsun, eşkıyalık mı yapıyorsun falan diye iki gün boyunca sosyal medyada o devlete, devletin sistemine, devletin personellerine, görevlilerine küfretmek isteyen kim varsa sıraya girdi. Ondan sonra da bir baktık hani İsmail Saymaz hop atladı bunu, direkt canlı yayına bağlandı Halk T V'de ve işte yine hakimlerin ve savcıların kahraman gibi göründüğü, bazı kamu görevlilerinin ise kanunun kendilerine verdiği yetkiyi kişisel amaçlar için kullandığı bir olayla karşı karşıyayız. Böyle bir açıklama yapıyor. Televizyona bağlanıyor. Yeni düştü haber diyor. Bütün ülkeyi de haberdar edelim bunu. Kim söylüyor bunu? Saraçhane Bülbülü, jetonlu kulübe İsmail Saymaz. Sıra bekleyeceğini öğrenince olay çıkardı. Ben savcıyım, hepinizin burnundan getireceğim dedi. Yemek yiyemediği lokantanın sahiplerini gözaltına aldırdı. Manzara bu. Ondan sonra gece videonun tamamı bir ortaya çıkıyor. Meğer bu savcı bey dokuz aylık çocuğu yanında, kucağında, eşiyle beraber restorana geliyorlar. Ve ardından çıkarken bir tartışma çıkıyor. Restoranda toplanıyor sekiz on kişi. Ne var ne yok bu savcıya saldırıyor. Savcının o dokuz aylık kucağındaki çocuk dahi yaralanıyor. Hanımı darp ediliyor ve onun üzerine de savcı, bunu savcı olmasına gerek yok. Bu bir vatandaş da olsa devlet gelir oradaki o gangasterleri, o bir kadının yanında, bir çocuğun yanında bir insana bu şekilde şiddet uygulayan birisini gelir gözaltına alır. Değil mi? Şimdi buraya kadar olay ortaya çıktı. Demek ki savcı bey burada suçlu değil, darp edilen eşinin ve çocuğunun yanında itibarsızlaştırılan bir mağdur savcı. Değil mi? Peki iki gün boyunca bütün milletin önüne bu savcıyı koyup da bu savcıya ve bütün savcılarımıza yirmi dört saat ağza alınmayacak hakaretleri ve küfürleri ettiren bu Halk T V, bu İsmail Saymaz, bu T yirmi dört ne yaptılar? İsmail Saymaz özür tweet'i yayınladı. Görüntüler ilk olarak Ordu'dan yerel bir siteden düştü önümüze. İşte ilk yarım görüntü düştü bize. Dolanıyor, kıvırıyor İsmail. Bu savcı beyin dönmeyeceğini düşünerek Haberi eksik şekilde girmek zorunda. Eksik şekilde girmedin haberi. Haberi tam istediğin gibi girdin. Bu devletin savcılarına, hakimlerine, öğretmenlerine, makamda kim varsa onları milletin önüne yalan yanlış haberlerle servis edip linç ettiriyorsun. Ondan sonra olay patlayınca, olayın gerçeği ortaya çıkınca da çıkıyorsun diyorsun ki ay ben çok özür dilerim. İşte oradan eksik geldi, bu geldi. Ne kadar güzel ya. Bu iş öyle özürle mözürle geçiştirilemez. Sen iki gün boyunca bütün kaosu çıkar, insanları itibarsızlaştır, yalan haber üret, linç ettir birilerini. Ondan sonra ay özür dilerim. Videonun devamı çıkmazsa devam o zaman. Çıkarsa özür dileriz abi. İyi o zaman. Yok aga, bunun bedelini ödeyeceksin. İsmail Saymaz ve T yirmi dört ve Halk T V bu savcıya attıkları iftira üzerinden bu savcıyı, ailesini ve bütün ülkedeki savcıları sırtlanların önüne meze yapmaya çalıştıklarından dolayı ceza ödeyecekler. Bedel ödeyecekler. O zaman bir bak bir daha o gazeteci insanların itibarını, insanların şerefini beş paralık ediyor mu? İsmiyle cismiyle beraber toplumun önüne atıp da birilerini linç ettiriyor mu? Ne kadar güzel ya.